Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Model şirketimiz BRİSSA. Önce bilanço oturmuş mu bakıyoruz. Bilanço dengede. Hemen aktiflerden değerlendirmeye başlayalım. 2020'nin 4. çeyreği, 2021'in 4. çeyreği inceleme dönemlerinde varlık yapısındaki öncelikle bir değişiklik var mı ona bakıyoruz. Toplam brüt işletme sermayesi toplam varlıklar içerisindeki payı %48,5'tan %57'ye cari dönemde belirgin şekilde artarken toplam sabit kıymetlerin payı %51,5'tan %43'e cari dönemde belirgin şekilde azalmış. Evet, işletmenin varlık yapısı belirgin şekilde değişmiş. Toplam bu varlık yapısındaki değişikliklerin ana kalemlerini inceleyecek olduğumuzda toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların payı %22'den %32,5'a belirgin şekilde artmış. Brüt işletme sermayesi içerisindeki payı %45,5'tan yaklaşık %45,5'tan cari dönemde %57'ye yaklaşık %57'ye artmış. Kısa vadeli borçların içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların payı ise yaklaşık %58'den cari dönemde yaklaşık %66'ya artarken ticari satışlarının içerisindeki nakit oranı %31,5'tan %50,5'a artmış. Tabii bu nakit ve nakit benzeri varlıklar esas faaliyetten ötürü artış kaydetmiş mi? Önemli olan o, ona nakit akış tablosunda ayrıca bakacağız. Toplam varlıklar içerisinde ticari alacaklarının payı %12'den %10'a gerilerken brüt işletme sermayesi içerisindeki payı %24,5'tan %18'e azalmış. Toplam varlıklar içerisinde stokların payı %10'dan %11'e yavaşça kısmen artarken brüt işletme sermayesi içerisindeki payı %21'den %18,5'a, %19'a, yaklaşık %19'a yavaşça azalmış.
Evet, brüt işletme sermayesi az önce söylemiştik. Toplam varlıklar içerisinde %48,5'tan yaklaşık cari dönemde %57'ye belirgin şekilde artarken toplam sabit kıymetler içerisindeki payı ise %94,5'tan cari dönemde %133,5'a belirgin şekilde artış sağlamış. Şirket 2021'in son çeyreği itibariyle %10 oranında maddi duran varlıklarını amorti ederken cari fiyatlarla yaklaşık %70 oranında 4 milyar 228 milyon 821 bin 413 TL'lik bir iktisadi varlık artışı kaydetmiş. Varlık yapısında borçların yapısı finansına bakacak olduğumuzda varlık finansmanında kısa vadeli borçların payı %38'den cari dönemde yaklaşık %49,5'a hızlı ve yüksek oranda artış sağlamış. Varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı ise %38'den %28'e belirgin şekilde azalmış. Şirket varlıklarını %77,5 oranında toplam borçlarıyla %22,5 oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta. Toplam borçların öz kaynaklara oranı %3,21'den cari dönemde yaklaşık 3,5'a artmış. Şirketin toplam borçları öz kaynaklarının 3,5 katı üzerinde seyretmekte. Finansman yapısındaki değişikliği daha detaylı inceleyecek olduğumuzda işletmenin 2020'nin son çeyreği itibariyle 136 milyon 188 bin 165 TL'lik bir yabancı para pozisyon fazlalığına sahipmiş. Aradan geçen 12 aylık zaman zarfında işletme 161 milyon 795 bin 551 lira yabancı para pozisyon açığına düşerek cari dönemde net yabancı para pozisyonu yabancı para pozisyon açığı demek daha doğru olacak, 25 milyon 607 bin 386 TL olarak gerçekleşmiş. Şirket 25 milyon 607 bin 386 TL net yabancı para pozisyon açığında ve riski taşımakta.
Finansman kaynaklarındaki kısa vadeli değişikliklere baktığımızda finansmanda öz kaynağın katkısı %5,5 oranında azalmış. Yabancı kaynakların payı %1,5 artarken öz kaynakların borçlara oranı %7 oranında azalmış. Brüt işletme sermayesi yaklaşık %24 artarken net finansal borçları %21 azalmış. Bu finansal borçların azalışı brüt işletme sermayesinin %24 artışı kısa vadeli finansman kaynaklarındaki değişiklikle olumlu olarak karşımıza çıkan kalemler. Uzun vadeli borçlara yapısına baktığımızda uzun vadeli finansman kaynaklarından finansmandaki payı %26,5 azalmış. Uzun vadeli borçların maddi duran varlık finansmanındaki payı ise %13 oranında artmış. Ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansmanını sağlaması %38,5 gibi belirgin bir oranda azalmış. Ve döviz pozisyon fazlalığı %47,5 oranında azalırken net yabancı para pozisyon açığına şirket cari dönemde düşmüş. Öz kaynaklarına bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payı stabil kalmış. Devamlı sermaye payı kısmen artmış. Öz sermaye karlılık payı çok cüzi bir artış sağlamış. Toplam öz kaynaklarda %13'ünü ödenmiş sermaye, %101 oranında da iç sermaye yaratımı, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerden oluşmakta. Buradan arkadaşlar bu önemli. Hisse senedi yatırımcısı programa sahip olan arkadaşları için bir kez daha hatırlatıyorum. Bakmanız gereken öncelikli kalemlerden bir tanesi şirket ve ortak karlılık oluşumu. Şirket karlılığı %14 oranında azalırken ortak karlılığı %11,5 oranında azalmış. Cari dönemde gerek şirket karlılığı gerekse ortak karlılığı hemen hemen aynı oranlarda azalmış.
Satış karlılığı %15'ten %9,5'a gerilemiş. Katkı payı yüzdesinin %38'den %39,5'a yavaşça artması, efendim borç maliyetlerinin gerilemesi işletmenin öz sermaye karlılık payını kısmen artırmış. Fakat borçların öz kaynakları oranı kısmen de olsa artarken emniyet marjı da %39'dan %24,5'a gerilemiş. Gelir tablosuna bakalım. Toplam maliyetlerde belirgin bir değişiklik olmamış. Bir önceki dönemle hemen hemen aynı oranlara sahip, çok bir değişiklik söz konusu değil. Dolayısıyla gayri safi işletme karında da çok büyük bir değişiklik, belirgin bir değişiklik olmamış. Faaliyet giderlerinin %15'ten cari dönemde %20,5'a hızlı ve yüksek oranda artmasından ötürü esas faaliyet kar payı %15'ten %10'a belirgin şekilde azalmış. Finansman giderlerinin %3,5'tan cari dönemde %-3,66'ya gerilemesinden ötürü de vergi öncesi karlılığı %11'den cari dönemde yaklaşık %13,5'a artmış. Vergi gelirlerinin %13'ten %15'e artmasının neticesinde vergi ertelemelerinden ötürü bir vergi geliri kaybetmesi sebebiyle de net dönem karı yaklaşık %13'ten %15'e artış sağlamış. Nakit akışına bakmadan karlılık oranlarına bakalım. Evet, vasat düzeyde bir karlılık oranlarını karşılaştırdığımızda vasat düzeyde bir karlılık oranlarıyla karşılaşıyoruz. Nakit akıma bakalım. Varlıklarda nakit ve nakit benzeri varlıklarının arttığını, belirgin şekilde arttığını görmüştük. Varlık yapısındaki olumlu değişikliklerde. Ama bizim için önemli olan esas faaliyetlerden Nakit benzerlerinin artış kaydetmesiydi. Bakalım. Evet. İşletme faaliyetinden nakit girişi %46,5, esas faaliyetlerden nakit girişi ise yüzde yaklaşık 87 oranında artmış. Evet, şirket işletme faaliyetlerinden 936 milyon 367 bin 702 lira nakit oluşturmasına karşın 2021'in son çeyreği itibariyle nakit ve nakit benzeri varlıkları 2 milyar yaklaşık artış kaydetmiş. Satışlardan nakit girişinin satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı %190 yüksek oranda artış kaydetmesi ve bunun %100'ün üzerinde gerçekleşmesi işletmenin satışlardan sağladığı nakit ile mal ve hizmet maliyetlerini karşıladığını, dolayısıyla borç ödeme gücünün arttığını bize göstermekte. Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranının %100'ün altında oluşundan ötürü de işletmenin bir takım yatırımlara gittiğini anlıyoruz. Bu yatırım faaliyetlerinden de 438 milyon 309 bin TL yaklaşık olarak nakit açığı vermiş. Finansman faaliyetlerinden nakit girişi, yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranının %155 azalması son derece olumsuz bir gelişme. Bu %100'e yakın olmalıdır. %100'ü aşmamak kaydıyla. Vergi öncesi dönem karının nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karının %100'ün üzerinde %107 oranında artış sağlaması son derece olumlu bir gelişme şirket açısından. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yaklaşık %25'lik kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Bunun %62,5 ağırlıkla kısa vadeli borç artışının ana kaynak oluşturması olumsuz. %66 ağırlıkla brüt işletme sermayesinin artışının ana kaynak oluşturması olumlu olarak değerlendirilmelidir. Net işletme sermayesine baktığımızda net işletme sermayesi sadece %9 oranında artmış, 153 milyon 835 bin 490 TL olarak. Reel satışlarına bakalım ve ihracat, ithalat dengesine baktığımızda Yurt içi reel satışlar yaklaşık %13 azalış gösterirken ihracat gelirleri bir önceki yıla göre kısmen artarken ithalat giderleri hem ihracat gelirlerinin üzerinde gerçekleşmiş hem de bir önceki döneme göre belirgin şekilde artış sağlamış. Dolayısıyla işletmenin döviz çıktıları döviz girdilerinden daha yüksek seyretmekte. Bu kalemler son derece önemli arkadaşlar. Yani yurt içi reel satış ve yurt dışı satış ve satış geliri ve gideri dengesi son derece önemli. Bu dengeyi borsadaki fiyatlanmada da görebiliyoruz bazı şirketlerde. Mesela bu konuda Otokar ve Cemtaş'ı diğer şirketlerden ayrıştığını söylemiştim. Nitekim borsada bunun fiyatlamasını görebiliyoruz. Yani bu tür şirketlerin bu ayrışmalarına tanıklık yapabiliyoruz. Rasyolarına bakalım. Evet, likidite oranları azalmakta ve olması gereken değerlerin altında kalıp likidite riski taşımakta. Faaliyet oranları vasatın altında, çok altında gerçekleşmiş. Kaynak yaratma gücü vasat olarak gerçekleşirken etkinlik oranları da vasat olarak, vasatın altında olarak gerçekleşmiş. Faaliyet sonucu oluşan kaynak 821 milyon 274 bin liradan 1 milyar 133 milyon 180 TL'ye artmış. Büyümesine bakmadık ve risk oranına, risk değerlendirmesine bakmadık. Şirket cari fiyatlarla büyürken satış, varlık ve öz kaynak küçülmesi yaşamış. Sadece bir kar büyümesi, çok cüzi bir kar büyümesi sağlamış. O da enflasyonist bir fiyat artışından kaynaklı. Edward Altman'ın Z-Score ve bizim hocalarımızın sürdürülebilir risk modellerine göre işletmenin yüksek risk içerdiğini bize işaret etmekte. Gordon Springate'de riskin düşük olduğuna işaret etmekte.
Tüm bu veriler doğrultusunda programa sahip olan arkadaşlar kendi hesapladıkları yöntemlerle yıllık büyümeyi, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerini kontrol etsinler. Yine indirgenmiş nakit akım yöntemiyle de yalnız bugün arkadaşlar 22.07'ye yükseldi iskonto oranı, yani ülke tahvil, 10 yıllık tahvil oranı, bu fiyatı birazcık daha indirgenmiş nakit akım yöntemine göre reel fiyatı birazcık geriye çekecektir. Evet arkadaşlar, hep aynı arkadaşların istekleri ve talepleri doğrultusunda değil, değişik abone arkadaşların da isteklerini göz önünde bulundurmak üzere bir başka model şirkette görüşeceğiz. Şimdilik iyi geceler.